Şimdi Muharrem ayının namazları diyor, ilk gece namazını söylüyor. Yani yarınki gece. Her rekatta bir Fatiha, 10 Ayetel Kürsi, 10 İhlas okuyarak 10 rekat kılınır. Sonra eller kaldırılarak kendisi, anne babası ve tüm iman eden erkekler, kadınlar istiğfarda bulunur. Sonra şu duayı okur. Besmele ile başlıyor sayfa 76'da. Bu duayı namazın akabinde bir kere bile okusa, demek ki fazla da okuyabilir ama bir kere bile Allah-u Teala okuluyla kendi arasında bulunan bütün gizli günahlarını bağışlar. O kişinin amellerini kabul eder ve şeytan vay başımıza gelenlere bir senelik yorgunluğumuzun tümü şu anda boşa gitti der. Bu çok önemli. Ali Haydar Efendi babamız da kaynaklarından olarak kaynak gösterdi. Hazinetül Esrar isimli eser vardı Muhammed Hakkı Hazretleri'nin. O kitapta zikrediliyor bu namaz ve dua. Yani faziletler, meziyetler, ameller, salih ameller bitmez, bitmez. Allah Teala tembellikten bizi halas eylesin. Salih amellere, zikrine, şükrüne, güzel ibadetine karşı kuvvet, kudret ihsan eylesin. Himmet, azimet nasip eylesin. Amin. Gavs-ı Şettari Kuddise Sirruhul Ali Hazretleri'nin nakline göre 3 selamla 6 rekat kılınır. Her rekatta Fatiha sonra bir Ayetel Kürsi, 11 İhlas, 3 kere şu tesbihat okunur buyurulmuştur. Sübhanel Melikil Kuddüs, Sübbuhun Kuddüsün Rabbuna ve Rabbul Melâketi ve Ruh. Bu da kolaymış. İlk gece bunlar. İlk gece namazlarında. Muharrem'in ilk gecesi gece yarısından sonra, yani yarın akşam için konuşuyoruz hep bunları. Kalkıp Allah rızası için 4 rekat namaz kıldıktan sonra kıbleye yönelerek oturup tam bir itikat ve hulusu vicdan ile, yani huzuru kalple demek istiyor. 1001 defa Duha suresini okursa, Duha ve Duha, 1001 defa bayağı vakit alır. Bu surenin hürmetine bu ayet-i kerimeyle hitap edilen Resulü Zişan hürmet, bu seneyi benim evladı almakta mübarek ve mesut kıl diye dua ederse o senenin sonuna kadar rızık ve geçim hususunda sıkıntıya düşmez. Bu da ayrı bir geçim sıkıntısı çekenler hakkında önemli bir duadır. Muharrem Şerif'in ilk gün namazları, yani önümüzdeki cumartesi. Muhammed Hakkı ve İmam Şinavi Rahimullah'ın naklettiği hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Her kim Muharrem'in ilk gününde, yani cumartesi, kerahat vakti dışında dilediği surelerle, bunda sure şart yok.
2 rekat kılar, daha sonra ellerini kaldırarak 3 kere, bu yeni yıl duasıdır. Aynı zamanda 77. sayfada geçiyor bu dua. Lale Gül'ün Ağustos sayısında. Bu duayı işte nefse şeytana karşı vesaire yardım isteme, önümüzdeki senenin sıkıntılarına karşı kifayet talebi ihtiva ediyor. Bu duayı da yaparsa şeytan ondan ümidini keser ve Allah Teala ona tabii ki kifayet ihsan eder. Güneş doğduktan sonra cumartesi işrak vaktinden sonra 2 rekat namaz kılınır. Her rekatta Fatiha'dan sonra Kur'an-ı Kerim'den kolayına gelen kısım okunur. Zaten geride de bir demiştim. Bir Ayetel Kürsi bir de Levenzelna mıydı? O da aynı iki rekatine geçer yani. Kolayına geleni okunur deyince orada sure söylememiş. Selam verdikten sonra 7 kere La ilahe illallah kelime-i tayyibesi okunur. Sonunda Muhammedur Resulullah eklenilir. Muharrem'in hilalini gördüğünüz zaman şöyle deyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Yani yarın akşamdan sonra. Artık yarın gece okunabilir. Yeni seneye, yeni aya, yeni güne, yeni saate merhaba diye başlıyor. Sonra melekler, ey benim meleklerim, ey benim yanımda görevli olan meleklerim, amel defterime şunları kaydedin diye çok önemli kelime-i şehadetler ve tasdikler ve iman tazeleme gibi bir mana ifade ediyor. Çok önemli bir şey çok. Bir sene boyunca o iman seni muhafaza eder. Bu kelime-i şehadet seni korur. 74. sayfada. Şimdi Muharrem'in ilk günü çok mübarek bir gündür. Yani cumartesi. Yarın gece giriyor. Cumartesi ilk gündür. İbn Abbas radıyallahu anh'dan gelen bir rivayete göre ne buyuruyor? Vel fecri, Allah-u Teala sabaha yemin ederim, imsak vaktine yemin ederim buyuruyor. İşte o Muharrem'in ilk gününün sabahıdır diyor. İmam Suyuti Durul Mensur tefsirinde bunu zikrediyor. 13'ün Allah'ın yemin ettiği bir sabah olma rivayeti gelmiştir. Bazı arifler şöyle demişler: Muharrem'in ilk günü 360 kere Ayetel Kürsi okuyor. Sonunda başında besmele çekiyor. Sayı tamamladıktan sonra şu duası var. Allahümme ya muhavvilel ahval. Yani cumartesi için. Sayfa 75'tir. 75'te bu duada zikrediliyor. Bunu yaparsa istemediği her şeyden korunur. Dini ve dünyası hususunda muhafaza olunur. O senenin rızkı kendisine yeterli gelir. O yıl içerisinde geçim sıkıntısı çekmez. Allah Allah. Evet. Buyuruluyor. Geçim sıkıntısı çok var herkeste. Onun için bunu cumartesi günü yapabiliriz.
Her kim Muharrem'in ilk günü yani cumartesi 113 defa bir kağıda Arapça besmele yazarsa onun üzerinde taşır, ömrü boyunca ona istemediği bir şey ulaşmaz. Ben bunu bir senesi yapmışım da üzerimde taşımıyorum. Nuskalarımda duruyor. Hızır Efendi hocamız, rahmetli şehit hocamız her sene bunu yapardı, yazardı. Önemlidir yani. Evinden ocağından eziyet veren böcekler, karıncalar, haşerat uzaklar istiyorsa Muharrem'in ilk günde ne yapacak? Araf suresinin şu ayetlerini yazacak. Ondan sonra suyla bozacak mürekkebi. Ondan sonra evin ocağın dört bir tarafına suyu serperse Allah'ın izniyle eve daha haşerat gelmez. Muharrem ayında okunacak mühim bir dua. Şimdi bir yıl boyunca şeytandan korunmak için Muharrem'in ilk 10 gün okunacak bir dua zikrediliyor. Bu derginin 78. Sayfasındadır. Dua Arapçası da orada, manası da orada da dua 3 kere okunur. 10 gün boyunca. Yani Aşure günü son olmak üzere okunursa bu çok önemli bir fazilet ihtiva etmektedir. Allah Allah! Ne kadar kaynaklar zikrediliyor. Muharrem ayı oruçlarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Sahih Müslim hadisine geçer, Ramazan'dan sonra en üstün oruç Allah'ın Muharrem ayının orucudur. İlk 10 günü tutun derim. Eftalus siyam ba'de Ramazan siyam şehrillahil Muharrem. Allah'ın haram kıldığı Muharrem. 4 ay haram da Muharrem'in adı haram kılınmış. Yani adında da geçiyor demek istiyorum. Allah'ın haram kılınmış ay yani Muharrem ayının orucudur. Bu Sahih Müslim'de ve Tirmizi'de geçiyor. Yani Ramazan'dan sonra oruç tutmak isteyen en faziletli oruç nedir soruyorsa bu ayda tuttuğu oruçtur. Hele ki aşure günü de yani tabii ya 9-10 ya 10-11 tutmadıysa artık Allah. Yani aklını kaçırsa daha iyiydi yani. Ama ilk onu tutmak çok faziletlidir. Ben sizi Allah için teşvik ediyorum. İlk onun orucu ne günden başlıyor? Cumartesi. Şimdi sene sonunu da oruçla bitirelim dersen yarın cumadan başlarsın. Böylece 11 gün eder aşure ile beraber. Yine Ali radıyallahu anh rivayete göre Ebu Mücibet el-Bahili olacak, öyle hatırlıyorum. Hadis-i şerifin ravisi. Tirmizi'de geçiyor bu hadis-i şerif, İbn-i Ebi Şeybe'de geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi aylarda, hangi günlerde oruç tutmak eftal sordu. Buyurdu ki fe in kunte tasum ba'de Ramazan fasumil muharreme.
Fe innehu şehrullah. Ramazan'dan başka zaten onu mecbur tutacaksın. Bir ayda oruç tutacağım, başkasını da tutamam bile diyorsan sade Muharrem'i tut. Çünkü o Muharrem Allah'ın ayıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte ne buyurmuştur? Her kim Muharrem'den bir gün bile oruç tutsa o kişiye her güne karşılık 30 gün sevabı ihsan edilir. İlk cuma orucu çok önemlidir. Bu da önümüzde 5 Ağustos Cuma. 5 Ağustos Cuma gününe geliyor. Bu 5 Ağustos Cuma, yani yarın değil, efendim ondan sonraki Cuma oruç tutarsanız efendim, her kim Muharrem'in ilk cumasını oruçlu geçirse gufira lehu mâ tekaddeme bize bir geçmiş bütün günahları kendisi mağfiret edilir buyurmuştur. Muharrem ayının bir de 3. gecesinin ihyası ve gün orucu müstahaptır. Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu'nun torunu Fazlullah bin Abdurrazzak bin Abdülkadir'den icazetli İmam Kutbuddin Hazretleri İbn-i Mesud radıyallahu anh rivayet hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zekeriya aleyhisselam Muharrem'in 3'ü geçtikten sonra Allah'a dua etti, duası kabul olundu. Onun için o gün oruç tutanın duası kabul edilir. Bu hangi gün oluyor şimdi? Gün olarak oruç tutacağınız gün 1 Ağustos Pazartesi. 31 Temmuz'u 1 Ağustos'a bağlayan gece gecesidir. İbadetle ihya edilir. 1 Ağustos Pazartesi. Kim oruç tutarsa Zekeriya Aleyhisselam'ın duası o gün kabul olunduğu için buyuruyor hadis-i şerifte. O orucun iftarında ne dua derse veyahut oruçluyken gündüz dua derse veya iftar saati dua derse mutlaka kabul edilir. Çünkü kabul günü Zekeriya Aleyhisselam duası kabul olunduğu için. Bu çok önemlidir. Muharrem ayının 3. gecesi ihyası müstahaptır. Ata el-Horasani tabiinin ulularındandır. Çok büyük zattır. Zannediyorum İmam Malik'ten, İmam Enes İbni Malik radıyallahu anh, Hazreti Enes'ten vesaire birçok sahabeden hadis rivayet ediyor. Sene içerisinde 10 gece vardır ki onları ibadetle kaim olur ve gündüzden oruçlu sabahlarsa hayatında ve vefatından sonra kıyamet gününe kadar Allah-u Teala o kişi için şehitlik sevabı yazar. Allah Allah. Ve Allah-u Teala ey kulum ya'mel mâ şi'te fe inni kad a'taktuke minen nâr. Ne istersen amel et. Ne yaparsan yap, ben seni cehennemden peşinen azat ettim. Ve selli mâ şi'te. İste benden ne dilersen. Fe inni akdî leke külle hacetin kânet leke fî kalbik. Kalbinde ne hayırlı isteğin varsa hepsini göreceğim. Ve udhulukel cennete ve lâ ubâli. Cennete de seni girdireceğim. Ben kimin ne günahı var bakmam, aldırmam. Ben günahkarları da affederim. Seni cennete mutlaka girdireceğim buyuruyor. Bu çok önemli. Bu geceler vaktim şu anda Yani çok oldu. 13'ün daha uzatmayalım. Bu gecelerin 10 gecenin 10'unu da 80. sayfa. Lale Gül Ağustos dergisi en son sayfa. Bu 10 geceyi hayatınızda efendim, ibadete ihya için kıyamla geçirmek için okuyun bakın. Recep-i Şerif'in ilk gecesi zaten onu hep söylüyorum. Aşure gecesi önümüzde geliyor. Şaban'ın yarı gecesi zaten Berat gecesi. Recep'in 27. gecesi zaten Miraç gecesi. Zülkade'nin 25. gecesi, onu hiç bilmiyorduk faziletini. İlginç. İlk olarak onu geçen hafta Zülkade ayında geçen iki hafta evvel mi ne, o gecenin ne kadar önemli olduğunu anlatmıştım. Kabe'nin gökten o gece indirildiğini yakut halinde. Terviye gecesi, onu söylüyoruz. Zülhicce'nin 7'yi 8'e bağlayan gecesi, Arefe gecesi 8'i 9'a bağlayan gecesi. Sonra Muharrem'in 3. gecesi. Bu geceyi kim ibadetle ihya eder? Ertesi günde sabah oruç tutar. Yani 1 Ağustos pazartesiyi oruçlu geçirirse bu fazilete nail olur. Ramazan bayramı gecesi, Kurban bayramı gecesi. Bunları zaten evvelce de söylüyorum. Burada bizim bilmediğimiz, yani diğer hocaların, müftülerin, bilmem kimlerin, vaizlerin, hatiplerin bilmediği çok gece var bu 10 gecelerden. Onlar bir Berat gecesini, Miraç gecesini biliyor. Diğerlerini bilmez. Ben diğerlerini her dakika anlatıyorum. Ama bizim de yeni müşerref olduğumuz geceler, Zülkade 25. gecesinde ne fazilet olduğunu çözdük elhamdülillah. Onu da yazdık dergide, işte geçen ayda vardı. Bir de şimdi ne çıktı? Bu da yine vardı geçen sene değerli. Muharrem'in 3. gecesi. Yani biz Aşure'yi biliyoruz 9'u 10'a bağlayan ama 3. gecesinde çok fazileti var. Fazileti var. Çünkü Zekeriya Aleyhisselam duası o gecenin gününde kabul olunmuş. Ya da 3. gece dua etmiş. Gece. 3. gece dua etmiş, kabul olmuş. Ben sizi Allah için hayra delalet ettim. Salih amellere teşvik ettim. Salih amellere teşvik ettim. Rabbim cümlemizi amele muvaffak eyleye. Amin amin.